Gençlerin eğitim hayatlarında karşılaştıkları güçlüklerle başa çıkmalarına olanak sağlayan, onları sınavlara hazırlayan bir eğitim danışmanlık ve koçluk merkezine götürüyoruz şimdi sizleri.
Merhaba değerli İşkolik izleyicileri, sektörleri mercek altında tutmaya devam ediyoruz ve şu an sizlere Eskişehir'den seslenmekteyiz. Sevgi ve Farkındalık Koçluk Merkezi'nin konuğu olduk ve yanımızda profesyonel koç Sayın Beyhan Çöngi bulunmakta. Bakalım burada verilen hizmetleriyle ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Beyhan Hanım merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Bizler de gayet iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Beyhan Hanım, burada verilen hizmetlerinize ve tercih edilme sebeplerinize geçmeden önce ekran başındaki değerli izleyicilerimize sizi daha yakından tanıtmak için sormak istiyorum. Beyhan Hanım kimdir? Sektöre girişiniz ne zaman ve nasıl gerçekleşti efendim?
Ee, Ben e, iki bin on dört yılının başlarında e, koçluk sektörüne girdim.
Hı hı.
E, lisansım sosyoloji. E, mezun olduktan sonra işte bir süre daha bekledim koçluk eğitimi almak için ve e, Türkiye'de çok önemli bir koçluk okulunda e, bir koçluk eğitimi aldım ve onun sonrasında da e, ofisimi açtım ve Eskişehir'de faaliyete başladım.
Evet, sizinle yapmış olduğumuz özel söyleşide bu sizin çocukluk hayalinizdi.
Evet.
Koçluk eğitimi almak ve koçluk eğitimi vermek.
Evet.
Şu anda da halihazırda ofisini açtınız ve burada hizmetlerinize devam ediyorsunuz.
Hı hı.
Burada verilen hizmetleri biraz daha açalım değerli izleyicilerimize. Gelen talepler doğrultusunda verilen hizmetler nelerdir? Biraz söz eder misiniz?
Tabii, e, burada kişisel koçluk yapıyorum ben. E, alanlarım ilişki koçluğu ve öğrenci koçluğu.
Hı hı.
dokuz ve on, on sekiz yaş arası öğrenci koçluğu. İlişki koçluğu için ise e, her yaş grubundan e, danışanımız buraya gelebiliyor istediği şekilde.
Evet.
E, saatle e, oluyor seanslarımız, seans şeklinde devam ediyor.
Hı hı.
E, herhangi bir gündemi olan herkes de e, koçluk alabilir e, ofisimizde.
Evet. Bu seans ne kadar sürüyor? Hani belirli bir e, seans aralığı var mıdır yoksa kişiye göre mi bunları siz belirliyorsunuz?
Belirli bir seans aralığımız var.
Hı hı.
Ee, yaklaşık olarak yarım saatte bir saat arasında e, bir seans oluyor. Ee, bir seansımız o şekilde devam ediyor.
Hı hı.
Eğer danışan e, devam etmek isterse seans almaya en az bir hafta, en fazla iki hafta aralıklarla e, devam edebiliyoruz.
Buraya ziyaret etmesi gerekiyor.
Evet, evet.
Şimdi efendim oldukça güzel bir iş yapıyorsunuz. Ve o kadar da ciddi bir iş yapıyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Bu hizmeti verirken nelere dikkat edersiniz? Kriterleriniz nelerdir?
E, disiplin çok önemli benim işimde.
Hı hı.
E, en önemli misyonumuz da sevgi bizim.
Evet.
Yani bu e, koçluk merkezinde en önemli misyon sevgi ve samimiyet. E, danışanla koç arasında samimiyet e, yakalandığı zaman, çünkü danışanın da güvenmesi gerekiyor. Güven çok önemli.
Evet.
Bunları sağladığımız zaman e, her şey akışta çok güzel gidebiliyor.
Evet. Peki efendim, son olarak ekran başındaki değerli izleyicilerimize tüm Türkiye'ye buradan neler aktarmak istersiniz? Tavsiyeleriniz neler olur?
Ben koçluk mesleğine çok aşık bir insanım ve bence herkesin koçluk alacak bir gündemi mutlaka var.
Evet.
İnsanlara tavsiyem şu, lütfen koçluk almaktan kaçmasınlar ve bizim mesleğimizi gerçekten tanısınlar.
Evet. Vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Bu keyifli sohbet için ayrıca teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Hizmetlerinizin ve başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok sağ olun. Hoşça kalın.
Çok sağ olun. Evet değerli İşkolik izleyicileri, sektörleri mercek altına tutmaya devam edeceğiz. Sizlere Eskişehir'den ve sektörün en iyisi Sevgi ve Farkındalık Koçluk Merkezi'nden aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz merkez stüdyolarında.